Arkadaşlar ben İrem, bugün sizlerle beraber bir vlogla daha beraberiz. Bugün bayram olduğu için çok kısa keseceğim ve zaten şu anda akşam vlog çekmeyi unuttum arkadaşlar. Böyle bir aptallık olamaz. Vlog çekmeyi unuttum. Dün size dedim. Ben de şimdi şu anda hatırladığım için hemen şimdi birazcık kısa olmasına rağmen çekeceğim arkadaşlar. Ee, şu anda saat kaç olduğunu bilmiyorum. Telefonumu almadım. Bir dakika dışarıya bakalım. Saat dokuz buçuk gibi bir şey herhalde arkadaşlar. Ee, burada <laughs> saat var lan. Dur şurada saat var. Bak dur. Bak. Saat. Şurada. Şurada. Göstermekte zorlanıyorum, sığmıyor. Lazere bakmam lazım. Saat anlaşılmıyor. Lazerden, lazere baktığım için anlaşılmıyor. Ee, bu arada on dört abone ve dört bir vlogumda iki yüz kaç birkaç tane izlenme olmuş. Bu çok iyi. Ee, kanalımızın gidişatı da süper. Yakında yani yarın video gelecek. Bilgisayarım üzerinden video gelecek ama oyun videosu çekmeyi düşünüyorum. First Blood gelecek bence ya da Agario gelip, e, gelebilir. E, şimdi ne yapacağımızı bilmiyoruz. Neyse arkadaşlar. Yarınki vlogda görüşmek üzere. Bay bay. Yarın hem oyun hem de vlog gelecek. Bay bay.